İzmir'in Menderes ilçesinde taşınma sırasında meydana gelen talihsiz olay büyük bir acıya yol açtı. Nakliye asansöründen düşen koltuğun altında kalan dokuz yaşındaki Ebrar Aktaş hayatını kaybetti. Olay, dün Menderes ilçesi Cüneytbey Mahallesi altı yüz yirmi yedi sokakta meydana geldi. H Y Y'ye ait evin taşınması sırasında nakliye asansöründeki koltuk, bu sırada apartmanın bahçesinde bulunan Ebrar Aktaş'ın üzerine düştü. H Y'nin yeğeni olan Aktaş, ağır yaralandı. İhbar üzerine olay yerine sağlık ekibi sevk edildi. İlk müdahalenin ardından Menderes Devlet Hastanesi'ne kaldırılan Ebrar Aktaş, doktorların tüm çabasına karşın yaşamını yitirdi. Ebrar Aktaş için bugün öğlen Gaziemir Merkez Camii'nde cenaze namazı kılındı. Cenazeye Ebrar'ın annesi Songül Lök ve babası Cumhur Aktaş ile yakınlarının yanı sıra Saadet Öğretmen Çocuk İstismarı ile Mücadele Derneği, UCİM, Başkanı Saadet Özkan katıldı. Anne Lök'ün UCİM'de görev yaptığı öğrenildi. Avukat olmak istediği öğrenilen Ebrar'ın tabutunun üzerine avukat cübbesi ve okul üniforması serilip, oyuncak bebeği konuldu. Songül Lök'ün kızının tabutu başında gözyaşı dökmesi yürekleri dağladı. UCİM Başkanı Saadet Özkan, hukuk mücadelesi vereceklerini söyledi. Özkan, Songül bizim iş arkadaşımızdı. Ebrar'ın ana sınıfından beri yanındaydık. Başarılarını gördük. Her şeyinde birlikteydik. İhmal en yakınımızdan çocuğumu aldı. Çok üzgünüz. Yük asansörü yanlış yere kurulmuş. Annesi, aşağı inme kızım üşürsün demiş. Çocuklarımızı yelden koruyoruz da ihmalden koruyamıyoruz. Şu an üzgünüz, öfkemizi sonraya saklıyoruz. Adalet önümüzde, elimizden gelen her şeyi yapacağız. Songül'e de hep birlikte sahip çıkacağız, dedi. Ebrar'ın teyzesinin evine gittiğini anlatan Özkan, yük asansörünü çok kontrolsüz şekilde bağlamışlar. Ebrar, aşağıdan bakayım dediğinde annesi inme aşağıya demiş. O da kenardan bakarım anne demiş. İndiğinde savcılıkla da konuştum, koltuk muhafazasız şekilde çocuğun üzerine düşmüş. Ebrar hayatı boyunca neşe dolu bir çocuktu, hayalleri yarım kaldı, ifadesini kullandı. Öte yandan olayla ilgili üç kişinin gözaltına alındığı açıklandı.